Saat yirmi iki sıralarında Bozüyük istikametinden İnegöl'e seyir halinde olan sürücü Ersan K yönetimindeki on altı L altı bin üç yüz kırk iki plakalı özel otomobil, Avalar kavşağı içerisinde aniden karşıdan karşıya geçen bisikletlere çarptı. Arabanın çarptığı iki bisiklet üzerinde bulunan iki kişi yere düşerek hafif şekilde yaralandılar.
Mesudiye diyor abi, burada Mesudiye'de oturuyormuş ama bilmiyorum. Ben de burada sesi duydum, bana el kaldırdı gel diye. Geri döndüm ben de onun için.
Suriye uyruklu yirmi üç yaşındaki Muhammed Muhammed yaralanmadığını ifade ederek tedaviyi reddederken, diğer yaralı Suriye uyruklu Adnan Muhtedi olay yerine gelen yüz on iki acil servis ambulansındaki sağlık görevlilerinin ilk müdahalesinin ardından İnegöl Devlet Hastanesi acil servisine götürülerek tedavi altına alındı. Yaralının sağlık durumunun iyiye gittiği, kazayla alakalı tahkikatın ise sürdüğü bildirildi.